Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A B D Başkanı Donald Trump, Eğitim Bakanlığı'nın kapatılmasına yönelik bir kararnameye imza attı. Trump, göreve geldiği yirmi Ocak'tan bu yana çıkardığı kararnamelere bir yenisini ekleyerek, Federal Eğitim Bakanlığı'nın kaldırılmasını öngören düzenlemeyi onayladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Trump, “Bugün Federal Eğitim Bakanlığı'nı tamamen ortadan kaldırmaya yönelik bir kararname imzalıyorum. Eğitimin yönetimini, asıl olması gereken yere eyaletlere geri veriyoruz. Eğitim alanında istenilen seviyede değiliz. A B D, dünya genelinde eğitime en fazla bütçe ayıran ülkelerden biri olmasına rağmen akademik başarı açısından geride kalıyor. Bakanlığın kapatılması için gerekli yasal süreçleri başlatacağız, ancak ihtiyaç sahibi ve engelli çocuklar için yürütülen programları koruyacağız” dedi. Beyaz Saray Basın Sekreteri Karoline Leavitt ise, öğrenci kredileri ve özel eğitim finansmanı gibi bazı kritik işlevlerin, küçültülmesi planlanan kurum bünyesinde yürütülmeye devam edebileceğini belirtti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.